Siz de araba kullanırken elinizi böyle direksiyonun üstünden mi tutuyorsunuz? Siz de aracı böyle kullanıyorsanız airbag açıldığı anda bum, yani airbag patladığı zaman bu kolunuza çarpacak ve bu kolunuzun kırılmasına, hani kaba bir tabir vardır, bunu demek istemiyorum da. <laughs> Cidden öyle ama bak tuttun. Abi çok riskli şeyler. Airbag patlaması yüzünden kafası kopan, boynu kırılan kişiler oldu. Haberlerde denk gelmişsinizdir. Şimdi kazalarda airbag can kurtardığı kadar yaralanmalara da neden olabiliyor. Bu direksiyonu ideal tutuş şekli olan, yani bu şekilde doksan derece kuralına uymazsanız bir kaza esnasında airbag sizin yaralanmanızı önlemek yerine yaralanmanıza sebep olabilir. Özellikle direksiyonu şu altta bu şekilde olmayanlarda bu alttan böyle tutarak kullanmak. Özellikle en risklisi üstten bu şekilde tutup tek elle kullanmak. Bu tarz durumlar airbag açıldığı zaman yaralanmanıza neden olacaktır. Airbag çok sert açılıyor. Şu an ekranlarınızda zaten airbag açılış anının ek görüntülerini de koyacağım. Bu airbag açıldığı zaman bu kolunuz eğer küçük bir hasar, yani hiç yaralanmayacağınız bir hasar olsa bile sırf direksiyonu bu şekilde yukarıda tuttuğunuz için kafa, omuz ve kol yaralanmaları yaşayabilirsiniz. Bir de aynı şoför direksiyon tutma kuralı gibi aracın ön koltuğunda oturan kişiler de ön göğüse dizlerini dayama, kollarını dayama, çocuk arabasını yaslama ya da malzeme koyma, özellikle buralara anahtar koyuyoruz vesaire, bu tarz durumlarda yapabiliyor. Bunların da airbag açıldığı zaman hiçbir zarar almasanız bile, almayacak olsanız bile, küçük bir hasar olsa bile airbag açıldığında dizleriniz ve bacaklarınızda hasar, yaralanma, buraya koyduğunuz malzemelerin airbag açıldığında şiddetli şekilde suratınıza çarpması gibi, aynen bu gibi etkilerle karşılaşabiliyorsunuz.
Şu şekilde.
Yani aracın ön koltuğunda oturuyorsanız oturma şekliniz yine düz, koltuk ayarınız ve yükseklik ayarınız yaralanmaları önlemek için tam olmak zorunda. Bir de konforuna düşkün olan yolcu kısmında, ön yolcu kısmında oturanlar için bahsediyoruz. Bu şekilde bacak bacak üstüne atarak ön koltukta oturuluyor. Bu da kesinlikle yaralanmaya sebep olabilecek bir durum. Neden? Çünkü kaza anında sizin destek almanızı engelleyecek, hareket ettiğinizde göğüse dizlerinizin çarpmasına ve normal şartlarda yara almadan bir kazadan kurtulmanız söz konusuyken bu oturuş şekilleri yüzünden yaralanmalara neden olabilecektir. Airbag'in açılış halinde şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi açıldığı zaman da dizleriniz ya da bacaklarınız ön kısımda olduğu zaman airbag yukarıda olduğuna aldanmayın. Açıldığı zaman şu seviyeye kadar, yani kafamızı ileri geldiğimizde airbag'e çarpacak seviyeye kadar bu hava yastıkları anlık olarak çok yüksek şiddetle açılabiliyor. Ve son olarak da koltuk kafası ayarımız. Özellikle koltuk kafalarını görüntü olsun diye çok yukarıda yapabiliyoruz ya da değiştirebiliyoruz, kafalığı eğebiliyoruz. Koltuk sırt ayarımız da önemli burada. Sırtını çok yatıran kişiler var. Koltuk ayarımız otururken Tam hizalı olması lazım. Koltuk çok geride, sırtımız boşta olmaması lazım. Özellikle koltuk kafalığı da çok önemli. Çünkü koltuk airbag açıldığı zaman, kafamıza airbag baskı yaptığı zaman koltuk sırt ve koltuk kafalığı kafamızı tutması, ikisinin arasında kalması lazım. Eğer kafalık ayarlı değilse airbag patlaması yüzünden kafası kopan, boynu kırılan kişiler oldu. Haberlerde denk gelmişsinizdir. Bir kaza anında koltuk kafalığının ayarı ve koltuğumuzun sırt bölgesinin koltuğumuza tam temas etmesi sizi yaralanmalardan koruyacaktır. Artık araçlarımız yeni model. Bu araçlar artık ufak hasarlarda bile airbag açıyor. Çevrenizde görüyorsunuzdur. Çok küçük hasarlarda bile airbagler artık sürücü güvenliği, yolcu güvenliği için devreye giriyor. Hasar çok küçük olsa bile bu airbagler sizi yaralayabiliyor. O yüzden de bunlara dikkat ederseniz hem kendinizi hem ailenizi ciddi yaralanmalardan koruyabilirsiniz. Aracınızdaki güvenlik sistemleri doğru kullanıldığı zaman sizi korur. Doğru kullanılmadığında sizi öldürebilir. Sağlıklı günler dileriz.